89 Spor'dan herkese merhaba, ben Kemal Aydın. Bugün sizlerle birlikte Trabzonspor gündemini değerlendireceğiz. Bu videoyu izledikten sonra Trabzonspor'un gündemine dair bütün konulardan detaylı bir şekilde bilginiz olacak. Bugünkü programımızın içeriğinde Trabzonspor'un transfer gündemi, Uğurcan meselesi, yine daha önce videosunu çektiğimiz Wagner Pina ve Trabzonspor'un gündeminde olan diğer isimlere tek tek değineceğiz. Yine bunun yanı sıra Trabzonspor yönetiminin tavrıyla alakalı da merak edilenleri cevaplamaya çalışacağız. Sizin için elimize ulaşan haberleri, kulislerde dolaşan bilgileri elimizden geldiğince harmanlayıp size sunmaya hazır hale getirdik. Bu videoda hem sağlam bilgiler hem de açık yüreklilikle yapılan yorumları bulacaksınız. Bildiğiniz üzere biz bunu tekrar etmekte fayda var. Olmayan haberleri varmış gibi göstererek tıklama peşinde koşan, manşetlerde bomba haber, son dakika, uçak iniyor gibi haberlere biz değinmiyoruz. Gerçek bilgileri, teyitleştirilmiş bilgileri sizinle paylaşmaya özen gösteriyoruz. Bu bağlamda videomuza geçmeden önce videoyu beğenirseniz bizim daha da büyümemize katkı sağlamış olursunuz. Yine yorumlarla bize vereceğiniz destekler, aynı zamanda katıl seçeneğiyle de bize maddi olarak destek verebilirsiniz. Yine videonun altında bulunan dolar işaretinden eğer videoyu beğenirseniz, kanalımıza katkı sağlamak istiyorsanız bağış da yapabilirsiniz. Sürdürülebilirliğimizi ve bağımsızlığımızı sizlerin destekleriyle sağladığımızı tekrardan hatırlatarak videomuza yavaştan geçelim. İlk konumuz yine kanalda videosu olan Wagner Pina üzerinde olacak. Trabzonspor'un yeni transferi Estoril'den Wagner Pina 4 yıllık sözleşme imzalandı oyuncuyla. Transferin toplam maliyeti 3 milyon euro. Bu rakam 3 taksit halinde ödenecek. Oyuncuyla yıllık yaklaşık 1 milyon ila 1 milyon 100 arasında bir transfer bedeliyle anlaşma sağlandı. Oyuncu önceki kazandığı kulüpten çok daha fazla para kazanıyor şu anda. Bu anlamda oyuncuyu ikna etme konusunda muhtemelen paranın gücünü biraz konuşturmuş Trabzonspor yönetimi. Eğer oyuncu daha sonra Trabzonspor'dan başka bir takıma transfer olsa %10'luk da bir önceki kulübüne ödeme söz konusu olacak. Bu şartlara bakıldığında çok da kötü olmayan bir transfer yapıldı diye söyleyebiliriz. Çünkü Trabzonspor elindeki Pedro'yu çıkartıp yerine yine gelecek vadeden potansiyelli bir futbolcu transfer etmiş oldu. Bu da yine Batagov ve Pedro'yu transfer eden ekibin işi olduğunu da burada belirtmiş olalım. Peki Wagner Pina nasıl bir oyuncu? Yine bunu biz daha önce konuşmuştuk. Klasik bir hücum beki olmadığını, daha çok savunma yönüyle ortaya çıktığını söylemiştik. Mustafa Eskihellaç'la birlikte kıyasladığımızda Pina daha hızlı bir oyuncu. Daha fiziksel ama topla ilişki biraz daha zayıf bir oyuncu. Topla dribling başarısı %33 civarında. Bu da her 10 denemenin 6'sının başarısız olduğunu gösteriyor. Ama oyuncu bu istatistikte bize şunu gösteriyor. Topla Trabzonspor öne taşıma görevini bu oyuncunun üstlenemeyeceği belli oluyor. Ama tabii ki bu oyuncunun transferindeki asıl amaç oyuncunun fiziksel kalitesi ve savunma güvenliği. İkili mücadelelerde ayakta kalabiliyor. Pozisyon alması fena değil. Fatih Tekke'nin oyun tarzı hücum bekinden ziyade topun arkasına hızlıca geçebilen, savunma güvenliğini ön planda tutan ve geri dönme konusunda çabuk olan bir oyuncu arayışı vardı. Bu bağlamda böyle bir oyuncu bulduğunu söyleyebilirim. Hatta bilenler hatırlayacaktır.
Trabzonspor'un eskilerde oynamış sol açığı Castillo'dan bile hızlı bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Eğer teknik kabiliyetini geliştirirse çok ciddi seviyelere çıkabilir. Trabzonspor aradığı atletik, çabuk, hızlı oyuncuyu bulduğunu söyleyebiliriz. Bu aynı zamanda Trabzonspor'un rakiplerinin Trabzonspor'a sağladığı geçiş oyununda, kontralarda geri dönüşte ağır kalıyordu. Bu açığı da bu oyuncunun kapatabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bu oyuncunun etrafının da oyuncuyla uyum sağlaması bu bağlamda çok kıymetli ve önemli. Gelelim ismi geçen savunmadaki diğer isme. Bu isim Christopher Wooh. Başkan Ertuğrul Doğan Fransa'da yürüttüğü temaslarda oyuncuyla yakın ilişkide olduğumuz artık herkesin malumu. Oyuncu için ekonomik anlamda bütün anlaşmalar sağlanmış gibi gözüküyor ama ödeme planı konusunda bazı pürüzler var. Şu anda bu pürüzlerin aşılması konusunda çalışmalar ve görüşmeler devam ediyor. Oyuncunun kulübü nakit para istiyor. Şu anda dünya piyasasında birçok kulüp nakit para isterken Trabzonspor biraz daha taksit yoluyla oyuncuyu almak istiyor. 3 taksit, 2 taksit gibi farklı alternatiflerle oyuncuyu almaya çalışıyor. Oyuncu fiziksel olarak güçlü, hava toplarında etkili. Hatta Davinson Sanchez ile istatistikleri karşılaştırılmış. Wooh Sanchez kadar hızlı değil, ayağı da iyi deniyor ama ben katılmıyorum. Ayağı sırıtmaz, ligimizi götürür ama Edgar Ié gibi ya da Batagov gibi topu oyuna sokabilen bir oyuncu olmadığını da bilmek gerekiyor. Zaten Trabzonspor'un iki stoperinin de topla iyi olmasına lüzum yok. Bu aşamada Batagov bu görevi rahatlıkla üstlenebiliyor. Önemli olan Wooh'un kesiciliğinden, fizik kalitesinden ne kadar yararlanabileceğidir Trabzonspor'un. Tabii ki Batagov'la da ilgilenen birçok futbol kulübü var. Hatta bunlardan birisi Newcastle United. Trabzonspor'un beklentisi oyuncu için yaklaşık 20 milyon euro gibi bir beklentisi var. Eğer Batagov'dan da çıkma durumu söz konusu olursa işte o zaman Trabzonspor savunması için gerçekten ayağı iyi, oyun kurabilen, Trabzonspor'un oyun planına uygun bir oyuncu ihtiyacı oluşacaktır. Trabzonspor'un lehine sonuçlanmasını temenni ediyorum. Ben Batagov'un özellikle Trabzonspor'la birlikte Avrupa serüvenini yaşamasını çok fazla isterdim. Bu durumda Trabzonspor Batagov'la çok daha yüksek meblağlarda paralar kazanabilir olurdu. Bir sonraki transfer meselesine gelecek olursak o da Jeremie Boga. Nice kulübüyle pazarlıklar sürüyor. Trabzonspor yaklaşık 5 milyon euro teklif etmiş durumda. Nice ise 10 milyon euroya yakın bir beklenti içinde. Arada 2-3 milyon euroluk fark, bu kapanabilir, evet. Ancak bu transfer bence riskli bir transfer. Çünkü oyuncunun fiziksel durumu henüz istenilen seviyede değil. Boga gerçekten bir dribling ustası. Asist ve şut kabiliyeti iyi. Ancak kondisyonu, disiplini ve motivasyonu konusunda ciddi soru işaretleri var. Eğer futbola kafayı verirse Trabzonspor'un oyunun çehresini değiştirir. Ama antrenman disiplini düşük olan bir oyuncu. Eğer Fizik olarak kötü bir durumda gelirse ve antrenman performansı da önceki bilgilerimize göre düşük devam ederse Trabzonspor için yararlanılabilir bir oyuncu olmayacaktır. Tabii ki oyuncunun yetenekleri, kabiliyeti, top sürme becerisi bunlar gerçekten üst düzey. Trabzonspor'un belli açıklarını kapatabilecek seviyede ama bunların hepsini maksimum şekilde verebilmesi için oyuncunun fizik kalitesi olarak iyi durumda olması gerekiyor. İyi durumda değilse bile Trabzonspor'a hazır gelmeyebilir. Bu gibi transferler var. En azından şunu bilmesi gerekiyor Trabzonspor'un ve taraftarların, yeni teknik heyetin. Bu oyuncu disiplinli bir şekilde çalışsa bir yerlere gelebilir. Ama işte soru işareti tam da bu noktada, bu oyuncu disiplinli bir şekilde çalışabilecek mi ya da çalışacak mı? Yine oyuncu eğer istenilen fizik kalitesine gelemezse bu da oyuncuya bir şekilde mutsuzluk olarak geri dönecektir. Mutsuz bir oyuncu, bu tarzdaki mutsuz oyuncular da Trabzonspor'a katkı sağlamaz. Hiçbir kulübe katkı sağlamaz. Gelelim gündemi çok fazla meşgul eden Uğurcan Çakır mevzuna. Belli başlı bilgiler verdikten sonra ben şahsi fikrimi söyleyeceğim. Sizden de fikirlerinizi gerçekten büyük bir merakla bekliyorum bu konudaki. Her ne kadar farklı kaynaklardan farklı bilgiler gelse de benim şahsi edindiğim bilgiye göre Uğurcan gitmek istiyor. Bu belki de normal, Avrupa hedefi olan bir kaleci. Ancak yönetim bu süreci çok berbat bir şekilde sürdürüyor. Nasıl berbat bir şekilde sürdürüyor? Açık yüreklilikle, açık bir şekilde bunu söylemek yerine oyuncuyla taraftarı karşı karşıya getiriyor. Ya yönetimin ya Uğurcan Çakır'ın net bir tavır sergileyip bir karar vermesi gerekiyor. İletişim konusunda bu kopukluğun giderilmesi gerekiyor. Gidecekse de nereye gideceğini açık yüreklilikle söylesinler. Gitmeyecekse de bu kaosa bir son vermeleri gerekiyor. Benim şahsi fikrimi soracak olursanız, ben Trabzonspor'un kaptanının İstanbul'a hiçbir şart ve hiçbir rakamla satılmaması taraftarıyım. Uğurcan Çakır gitmek mi istiyor? İstanbul'a mı gitmek istiyor? Büyük takım refleksi şudur. Oradan gelecek 20 milyonu da yakacaksın. Gerekirse Uğurcan Çakır'ı da yakacaksın. Ama Trabzonspor'u İstanbul takımlarına basamak olarak kullanılması algısını yok etmen gerekiyor. Senin Avrupa'ya basamak olabilirsin. Büyük kulüplere basamak olabilirsin. Bunda hiçbir problem yok. Oyuncularımız Avrupa'ya transfer olabilir. Bunda da hiçbir problem yok. Ama sen her ne kadar Uğurcan Trabzonspor'da birçok şeyi başarmış olsa da, bir vefa borcu varsa, bu ödenmiş olsa da her iki tarafta, yine de İstanbul'a satılması Trabzonspor'un algısı ve imajı açısından berbat bir şey olur. Çok uzun zamandır eksikliğini hissettiğimiz simge bir futbolcuyu herhangi bir bonservis bedeline, herhangi bir rakamla İstanbul'a satarsan yarın öbür gün Trabzonspor için oluşan algıyı asla yıkamazsın. Hala Trabzonspor sözleşmesi bitip Galatasaray'a giden Selçuk İnan'ın algısını üzerinde taşırken bir de bunun üzerine bu gerçekleşirse gerçekten büyük bir kırılım olmuş olur.
Trabzonspor'u Sivas'tan, Ankaragücü'nden, Gençler Birliği'nden ayıran bir şey olması gerekiyor. Bu da bu net tavrı olmalı. Gerekirse oyuncuyu da yakacaksın. 20 milyon euroyu da yakacaksın. Ama oyuncunu yollamayacaksın. Avrupa'ya gitsin. İstanbul 15'e gideceğine Avrupa'ya 10'a gitsin. Önümüzdeki yıl Trabzonspor şampiyon olmayacak. Bu çok aşikar bir durum. Korkunç paralar dönüyor. Sen doğru bir yapıyla, doğru bir yapılanmayla yapını oluştur. Sürdürülebilir bir ekonomi haline getir. Zaten 3-4 yılda bir fırsat çıkıyor. Fırsat çıktığında değerlendireceksin ve Avrupa'da kalıcı başarı elde edeceksin. Trabzonspor stratejisi bu olmalı. Avrupa'da belli bir seviyeye geldikten sonra artık ekonomik anlamda da güçlendiğin zaman o zaman ligi her sene süpürmek için niyetlenebilirsin. Bunda hiçbir problem yok. Ama Uğurcan Çakır meselesiyle alakalı yönetimin de Uğurcan'ın da net bir tavır takınması gerekiyor. Bu iletişimsizliğe bir son verilmesi gerekiyor. İki tane farklı spor yorumcusu iki farklı şey söylüyor ulusal medyada. Bu mantıksız. Yani bir tanesi doğrudur bunların. Çünkü birbirinin zıttı iki şey söyleniyor. Dolayısıyla biraz daha beklemek taraftarıyım. Biraz daha bekleyelim ama nihayetinde net bir tavır en azından yönetimden gelmesi gerekiyor. Tüm bunların yanı sıra 30 Haziran'da Trabzonspor'un Erzurum kampı başlayacak. Ve bu kamp başlarken Trabzonspor 2 yıldır eksik olan pozisyonu 8 numaraya herhangi bir transfer yapılmadı. Bir transfer ismi de net bir şekilde aranılan profilde bir isim için düşmüş gözükmüyor. Şu ana kadar takıma katılan tek isim Wagner Pina. O da aslında giden bir oyuncunun yerine gelen bir isim olduğu için Trabzonspor herhangi bir katkı sağlamış durumda değil. Ve bu halde kampa gidiyoruz. Evet, kamplardan sonra da futbolcular gelebilir. Jaja örneği mesela lig başladıktan sonra gelmişti. Verim verebilir. Problem yok. Ama en azından belli başlı problemlerimizi bugüne kadar aşmış olmamız gerekiyordu. Hele ki bu konu 8 numarayken 8 numara transferini şimdiye kadar bitirmiş olmamız gerekirdi. Çünkü 8 numara transferi 6 aylık mesele değil, 2 yıllık mesele. Şunu beklediklerini tahmin ediyorum. Akşam pazarı dediğimiz transferleri kapandıktan sonra boşta kalan veya kulübünde yer bulamayan yıldız futbolcular dediğimiz meseleyle bunu çözmeye de çalışıyor olabilirler. Bu konuyu bekleyip görmek durumundayız ama en azından 3-4 tane transferi kampa kadar indirmiş olmamız gerekirdi. Bugün ayın 23'ü, 7 gün içerisinde takıma 1-2 oyuncu mutlaka katılacaktır. Ama aradığımız isim kampa yetişecek midir? Bunda benim derin şüphelerim var. Genel bir özetlemek gerekirse Wagner Pina bütçe ve potansiyel anlamında olumlu bir transfer. Wooh için ödeme planı oturursa bu oyuncunun transferi de gerçekleştirilecek. Boga transferinde risk söz konusu. İyi değerlendirilmeli, iyi araştırılmalı, dikkatli olunmalı ama oyuncunun yetenekleri tartışmasız. Orta sahaya genç isimler düşünülüyor ama bence Bunun yanı sıra ismi tartışılmayan net bir 8 numara transferi de Trabzonspor oyununu çok farklı bir yere taşıyacaktır. Bu konuya da mutlaka değinilmesi gerekiyor. Uğurcan Çakır sadece ve sadece Avrupa'ya gönderilmeli. Sayın Başkan Ertuğrul Doğan da çok daha dikkatli ve iletişimi yüksek seviyede tutarak taraftarlarla doğru iletişim kurmalı. Hatta bence bunu kendi yapmamalı. Kurduğu yönetim birazcık kaliteli olsaydı zaten bu görevi ondan alacak birçok isim olacaktı. Taraftarla iletişim kurma konusunda sorumluluk alacak isimler olacaktı ama onun yerine tek adamlık bir rejim söz konusu. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, eğer bize destek vermek istiyorsanız katıl ve bağış seçenekleriyle de bize destek vermeyi lütfen unutmayın. Önümüzdeki programlarda yeniden ve tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.